Berk Coşkun. Ünlü müzisyen Berk Coşkun uzun yıllar yıllardır çektiği videolarını YouTube kanalından üzerinden YouTube kanalı üzerinden yayınlanıyor. Videolarını izleyen Berk Coşkun kimdir? Kaç yaşında? Berk Coşkun nereli? Burcu ne? Gibi aramlar yapıyor. Müzikle iç içe bir hayat yaşayan Berk Coşkun'un yaşamı ya yakından merak ediliyor. Berk Coşkun'un hakkında merak edilen tüm detayları detayları derleri derler.